Kıbrıs'taki bugün aklı evveller yarın meclis bir kararıyla Yunanistan'a bağlanırsa ne yapacaksınız?
Ya. Velettalin amin.
E, o olacağı o zaten.
Şimdi şimdi nereye gidecek Davut abi?
Onu yapmaya çalışıyorlar.
Eğer iki bin on, iki bin dörtteki plan realize olsaydı size yemin ediyorum bugün Kıbrıs Türklüğü yoktu.
Yoktu tabii.
Bak net. Şimdi iki tane notum var. Biri yetmiş gün yasası, biri Poseidon projesi. Kıymetli hocamın anlattığı proje, yani Mossad, Aram, askeri istihbaratı, İran'ın ve Şimbet'i iç istihbaratı bir raporlama hazırlıyor.
Hı hı.
Diyor ki Lübnan, Suriye ve Kıbrıs bizim için Arz-ı Mevud'un yeni ekspansiyonist topraklarıdır diyor.
Evet.
Ne yapacağız diyor? Toprak alın. on sekiz bin resmi veri, oradaki hukuk çok enteresan kıymetli hocam.
Hı hı.
Avukatlar yani benim mesleğim üzerinden bir deal agreement yapıyorlar. Yani diyor ki sana, geliyor Mossad, ben diyor toprak alacağım.
Evet.
Toprak kimin? Davut abi. Davut Askırış Kıbrıs Türk'ü ve toprağı var. Onu alıyor ama onun tapusunu almıyor. Uyanık çünkü. Tescil edemeyecek register. Gidiyor avukat huzurunda onu bir belgeyi teslim ediyor. Milli İstihbarat Teşkilatımızı ve Hakan Fidan'ın son dönemde yaptığı açıklamalardan sonra Ersin Tatar giderek yetmiş gün yasasını çıkardı. Nedir bu yetmiş gün yasası? Çünkü korkum o. Onu mürtefi kalacak şimdi yeni Cumhurbaşkanı.
Evet.
yetmiş gün yasası şu.
Ben de öyle düşünüyorum.
Herkese bir çağrıda bulundu. Dedi ki Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti, arkadaş eğer avukat huzurunda bir
Evet.
Alışveriş yaptıysa
tapuya tescil olmayan alışveriş belgesi varsa geleceksin devlet olarak bana onu ibraz edeceksin. Ben mülkiyeti tescil edeceğim. yetmiş gün yoksa hakkım mürtefi olacak. Tutuştu İsrail. Ulan dedi biz ne yaptık? Ne yapabiliriz? Hemen iç yazışmalar var, bilgiye dayalı konuşuyorum, seçime müdahale etti. Ve seçim de kırk dokuz bine seksen kahir farkla gitti Davut abi. Şimdi Devlet Bey bunu gördü. Ben demin niye istisnai vatandaşlığını söyledim? Ya bu ülkenin has evlatları var.
Evet.
Bu ülkenin Kayseri'si var, Yozgat'ı var, Elazığ'ı var, Erzurum'u var. Çok zor bir şey değil ya. iki yüz on sekiz bin kişi oy kullanıyor ya. Davut abi elli bin kişi bizim gelsinler. Bakırköy daha fazla seçmene sahip ya.
iki yüz iki bin top.
Ya neyi tartışıyoruz ya? Gönderirsiniz aslan parçalarını, reyimizi veririz, döner geliriz. Ha, bunu niye söylüyorum? Bu sandığa hayır demek değil. Bu seçimi tanımamak değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu an hakikaten son yirmi beş yılına damgasını vurmuş Sayın Bahçeli bir uyarıda bulundu. Dedi ki Kıbrıs giderse Anadolu gider. Gazze giderse Anadolu gider. Karabağ giderse Anadolu gider. Can Bosna giderse Anadolu gider. Kırım giderse Anadolu gider. Şimdi Pakistan Hindistan Harbi'ne müdahale ediyor Türk devleti. Ukrayna Rus Harbi'ne müdahale ediyor. Suriye'yi yeniden fethediyoruz ama Kıbrıs'ı görmeyeceğiz, öyle mi?
Kıbrıs Türk'üne karışmayacak öyle mi?
Ha Kıbrıs'ı unutacağız.
<laughs>
Kıbrıs nedir? Başbuğ Türkeş'in tabiriyle Kıbrıs Turan coğrafyasının Cenup Kalesi.
Turan coğrafyasının güney ucudur.
Kıbrıs Türk'ün vatanıdır ya.
Kıbrıs yalnız ve sadece bir ada değildir. on iki mile kıymetli hocam
Kıbrıs Türk'ün vatanıdır Davut abi.
Evet.
koyduğunuz zaman Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre sizin oradaki tüm hidrokarbon yataklarının kaynağı Kıbrıs adasıdır. Çünkü on iki millik adadan çekiyor adam. Dolayısıyla siz eğer bugün Mısır'ın kuzeyinde, siz eğer Libya'nın kuzeyinde oluyorsanız, siz eğer Doğu Akdeniz'de oluyorsanız, Gazze'ye bugün benim Mehmet'im gidiyorsa kız, siz öncelikle Kıbrıs'ta olacaksınız. Adayı tahkim edeceksiniz.
Ve bir an önce de şu Karpat'taki deniz üssünü açmaları lazım.
Şimdi sevgili
Geç bile kaldı.
Geç kaldık.
Davut abi, orada bir Maraş bölgesi var.
Onu hep söylüyoruz.
Niye bu Maraş hala durur arkadaş? Niye? Niye hala orası insandan arındırılmış bölgedir? Neden? Orası benim toprağım ya. Hatırlar mısınız? Bir bayrağı indirmeye kalktı.
Çarşı kur, pazar kur, her şeyi yap ya.
Ha, bir bayrağı indirmeye kalktı. Hatırlıyor musunuz? Orada bir militan
Gittiniz değil mi o bölgeye? Terk edilmiş.
Alnından yedi.
nereden vurdu onu Türk askeri Mehmetçik?
Alnından.
Ne oldu? Uluslararası bir yaptırmak? Hayır. Çünkü bayrağı el uzattı. Bayrak bir milletin, bir devletin vatan vesikasıdır. Namus timsalidir. Ve ondan sonra ne yaptılar? Geri vites. Dolayısıyla bizim orada bir kolordumuz var. O kolordumuzu geri çekmeyi amaçlıyorlar. Çünkü federatif bir sistem gelirse Türk askeri orada tırnak içinde şagil olacak, işgalci olacak ve Anadolu coğrafyasına dönecek. Çok değil, iddiayla söylüyorum. on beş yıl koysunlar federasyon kararı üzerine, bir tane Türkçe konuşan adam kalmaz. Konuştukları dilde, aksanda Karamani aksanıdır. Bunu da bir yere not etsinler. Osmanlı devlet aklı oraya kimi yerleştirdiğinde çok iyi bilmiştir.
Ben sana söyleyeyim kardeş.